Bak biberonu nasıl tutuyor?
Ellerini ver, ellerini ver oraya. Heh. Maşallah. Ellere bak, ellere, ellerine nasıl tutuyor. Versene.
Usta şey doydu ya.
Hasan bu süt bayatlamadı değil mi?
Olur mu ya?
Yok yok.
Her gün tazeliyoruz. Ellerini de nasıl açıyor yarasa gibi la? Gözüne damla damlatalım mı hacı?
Damlatalım usta.
Daha göremiyor değil mi?
Yok daha açılmadı.
Bu gözünü ne zaman açacak ya?
Bir hafta sonra falan. Erkek usta bunun ismi Rıfkı olsun, Rıfkı.
Hı?
Rıfkı.
Adı ne olsun?
Rıfkı Rıfkı.
Rıfkı mı olsun? <laughs> Ellere bak ya. Allah Allah. Pençeleri nasıl açılıyor?
Dur be.
Damlayı getir, bir de damla damlatalım gözüne. Bırak bakayım az yürüsün ya.
Rıfkı.
Rıfkı, Hasan abinin peşinden git hadi.
Rıfkı. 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 Ezberledi artık ya. Rıfkı. Gel buraya. Rıfkı.
Nereye gidiyor şimdi?
Rıfkı. Rıfkı.
Bıyıkları niye uzun bunun hacı ya?
Rıfkı öyle. Dökülecekmiş onlar.
Dökülür müymüş?
Daha yenisi çıkacak. Şu an bıyıklarına göre hareket ediyor.
Getir damlayı.
Rıfkı.
Getir getir.
Oo, sol gözüne de damlatalım ya.
İki gözüne de damlatalım, ver. Damlayı ver bana. Sen aç, ben damlatayım.
Usta bir bezle silelim bunu ya.
Hasan, takımların arasına nasıl koydun lan bunu? Takımları mı silecek? İki gözüne de damlatalım. Ben sana baştan beri söyledim. Tut.
Durmuyor ki. Allah Allah.
Yerinde durmuyor ya. Ne kadar yaramaz ya. Otur.
Usta çabuk ol. Tamam. Tamam dur dur tamam dur.
Öbürünü de tut. Öbürünü de tut.
Tamam dur dur dur. Yo bu hiç açılmamış ki.
Keşke buna da baştan beri damlatsaydık ya.
Tamam usta. Yo onda açık yoktu usta. Bir şey yok gözlerinde. Çapak yapıyor.